Merhabalar herkese. Hollanda'da bile hava aşırı sıcak ama bu videoyu bugün çekmek istedim. Çünkü iki gün sonra Türkiye yolcusuyuz. Yaz ayları geldi, başladı göçmenlerin tatlı yaz telaşı. Ben de deneyimli bir göçmen olarak biraz yaz tecrübelerimi paylaşmak istedim. Bu videoyu Türkiye'ye gitmeden iki gün önce çekiyorum. Ev böyle bir havalanmış durumda. Bavullar hazırlanıyor, neler götüreceğiz, nasıl bir tatil yapacağız, çok heyecanlıyız her yıl olduğu gibi. Fakat göçmenlikte yaz ve yazla ilişkili duygular, aile ziyaretleri, yazı Türkiye'de geçirmek, bununla ilgili bir video çekmeden gitmek istemedim. Yaklaşık sekiz yıldır göçmenlerle çalışan bir psikoterapist olarak yaz ve yazla ilişkili duygular, düşünceler, bunları düzenlemekle ilgili paylaşmak istediğim şeyler var. Aynı zamanda kendi deneyimlerim de var. Seneler geçtikçe göçmenlikte neler öğrendim? Hadi gelin konuşalım. Bütün yıl boyunca aslında yazı bekliyoruz. Hele ki böyle kışın çetin geçtiği ülkelerden birinde yaşıyorsanız, hani bir an önce yaz gelsin tatil yapalım. Herkes yaz planları yapıyor, tatil planları yapıyor. Sene içinde gördüğümüz bazen böyle kitapları yazın alırım, gittiğimde alırım diye bir köşeye kaydediyoruz. Gördüğümüz restoranları kaydediyoruz, belki yazın gittiğimde gezerim, giderim vesaire diye. E, aile ziyaretleri, arkadaşlar, telefonda konuştuğumuz herkes yaz planlarından bahsediyor. E, sizinle görüşmek isteyen, sizin de görüşmek istediğiniz, çok özlediğiniz insanlar birikiyor. Aslında biriken, şişen bir özlem duygusu oluyor. Ve bununla birlikte de bir heyecan oluyor. Fakat bunların hepsi toplandığında aslında gittiğiniz o kısıtlı vakit artık iki hafta, bir ay maksimum, hani belki beş altı hafta ne kadarsa yaz tatili, dinlenmek, kendinize vakit ayırmaktan ziyade biraz turne programına dönüyor. Aileler arası, eğer evliyseniz, çocuğunuz varsa vesaire, böyle aileler arası bir denge kurulması gerekiyor. Herkesi bir görmek, herkesi bir ziyaret etmek, herkesle en azından bir kahve içmek gerekiyor. Bunların hepsi aslında göçmenlikte birinci maddeyi oluşturuyor. Yazın sırtımıza binen beklentiler. Bunun içinde hem kendi beklentilerimiz var, hem bizden beklenenler var. Görüşmezsek alınacak insanlar olduğunu düşünüyoruz bazen. Ee, biz de istiyoruz, yani istemiyor değiliz ama o sıkışık programa yerleştirmek, o beklentiyi karşılamak bazen duygusal bir yüke dönüşüyor. Bunu fark etmenizi isterim. Ve e, deneyimli bir göçmen olarak geldiğim noktayı e, söyleyecek olursam, bu beklentileri yönetmek, hem kendi beklentilerimi yönetmek, hem arkadaşlarımın, ailemin, çevremin benden beklentilerini yönetmek konusunda e, ilerlediğimi düşünüyorum. Çünkü mümkün olmadığını, yani görüşmek istediğiniz herkesle görüşmenin çok da mümkün olmadığını, e, zamanın hakikaten kısıtlı olduğunu, yapılacak bir sürü iş olduğunu vesaire e, zamanla fark ettim, zamanla keşfettim. Eminim burada e, deneyimli, hani böyle bir beş altı seneyi devirmiş belki göçmenler beni anlayacaktır. Çok yoğun bir program oluyor. Tatil olmuyor <laughs> kesinlikle. Yani belki birkaç gün sıkıştırırsanız tatil oluyor ama onun dışında yoğun bir program oluyor. Zaten eğer çalışıyorsanız, uzaktan çalışma imkanıyla gidiyorsanız hani orada da çalışıyor oluyorsunuz. Hani o anlamda da çok bir değişiklik olmuyor.
O yüzden sizden beklenenler ve sizin o tatilde geçireceğiniz vakitten beklentilerinizi yönetmek birinci maddemiz olsun. Beklentileri yönetmezseniz e, suçluluk duygusuyla, e, biraz böyle buruklukla, belki sizin e, hayal kırıklığına uğrattığınız insanlarla karşı karşıya kalıyorsunuz ve ilişkisel bir takım sorunlar açığa çıkabiliyor. Peki nasıl yöneteceğiz beklentileri? Yani ben artık hani e, sene içerisinde kışın işte arada bir bazen oluyor ki mesela e, seyrek görüştüğünüz insanlar oluyor. Telefonda seyrek görüşüyorsunuz. Aslında az haberleşiyorsunuz ama iyi bir arkadaşınız olabilir. Ve o insanlar da sizinle görüşmek istiyor. Hakikaten zaman olmuyor. Hani artık mesela bu konuşmalarda ya görüşelim, geldiğimde mutlaka haberleşelim vesaire gibi söylemlerdense biraz daha e, vakit ayırabilirsem inan çok istiyorum. Hani e, görüşemediğimizde ben de her defasında üzülüyorum. E, fakat Türkiye'de geçirdiğimiz vakitler şöyle şöyle kısıtlı ve sınırlı. Hani bu gerçekçiliği e, sizi anlayacak insanlarla paylaşmak hem sizi o yükten kurtarır e, hem de o insanları da değersiz hissettirmez, size empati yaparlar diye düşünüyorum. Beklentiyi ancak böyle yönetebilirsiniz. Bazen tabii ki zor insanlar var, ailede de var, arkadaşlarda da var. Kendilerinin önceliklenmesini, kendilerinin ön sıraya alınmasını e, istiyor olabilirler. E, Onlarla ilgili çözümler biraz daha zorlayıcı olabilir. Fakat önemli olan kendi ihtiyacınızla, kendi yetişebileceğinizle senkronize olmak. İhtiyaçlarınızla senkronize olmayı unuttuğunuzda aslında kimseye yetişemeyen, kendisi de yazın tatil yapmak yerine tükenen birine dönüşüyorsunuz. Lütfen bunu kendinize yapmayın bu yaz. Hadi ikinci maddeye geçelim. İlk maddede aslında insanları hayal kırıklığına uğratmaktan bahsettik ama göçmenler olarak yazları biz de çokça kez hayal kırıklığına uğruyoruz. Çünkü gitmediğimiz süre boyunca bizi özlediğini ifade eden, bizimle görüşmeyi çok isteyen, hakikaten oraya dair bizim de hayallerimiz, umutlarımız vesaire birikiyor değil mi? Ve gittiğimizde bazen fark ediyoruz ki hayır, insanlar kendi hayatlarına devam ediyorlar. Bazen sizinle çok görüşmeyi bekleyen o arkadaşınız son dakika görüşme planını iptal edebiliyor. Herkesin bir hayat yoğunluğu var. Dolayısıyla sizin uzakta olmanız ve onlara ayıracağınız vaktin kısıtlı olması sizin onların hayatında duygusal anlamda yer kapladığınızı gösteriyor ama belki fiziksel olarak yer kaplamıyor olabilirsiniz. Yani uzakta olmak, sizle görüşmeyi çok istiyor olmaları size vakit ayırabilecekleri anlamına her zaman gelmiyor. Ya da o vakitlerin kalitesinin çok yüksek olacağı anlamına gelmiyor. Bunu böyle genellikle bir torun, işte anneanne, babaanne, dedeler vesaire o ilişkide görürsünüz. Bütün sene torunlarını sayıklarlar fakat bir araya geldiklerinde çok da fazla vakit geçiremeyen ya da torunuyla nasıl vakit geçireceğini bilmeyen çok fazla büyükanne büyükbaba hikayesi dinliyorum. Bu da bazen ebeveyn olarak sizi hayal kırıklığına uğratıyor olabilir. Yahut arkadaşlarınız hani sizi çok özlediğinden bahsediyor olabilir. Çok fazla buluşma planları, orada beklenti hep yükseliyor, çok yükselmiş oluyor. E, Fakat o planlar bazen son dakika iptal ediliyor. E, Sizinle görüşmeyi çok isteyen o insan sizi o vakti ayıramayabiliyor bazen.
E, bu sizin telaşınızdan olabileceği gibi ilk maddede bahsettiğim bazen de onların telaşından kaynaklı oluyor ve siz de göçmen olarak bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz duygusal anlamda. Kendinizi e, uzaktan onların size verdiği değeri hissettiğiniz kadar onlarla vakit geçirdiğiniz zamanlarda değerli hissetmeyebilirsiniz. Zaman zaman orada tetiklenmeler yaşıyor olabilirsiniz. Yani bütün kış bunu bekledik, bu mu? Böyle bir e, görüşme mi olacaktı? Böyle bir tatil mi olacaktı? Nasıl ki diğerlerinin beklentilerini yönetmeyi konuştuysak kendi beklentilerinizi yönetmek de anlamlı diye düşünüyorum. Kimse sizin onların hayatınızda fiziksel olarak olmayışınızın boşluğuyla yaşamıyor. Herkes boşluklar dolar, boşluk kalmaz kimsenin hayatında. Herkes bir şekilde gündelik işleriyle, yapacaklarıyla, koşturmacalarıyla o boşlukları dolduruyor. Ve bu sizi hayal kırıklığına uğratmasın. Siz de kendi hayatınızı yaşıyorsunuz, onlar da kendi hayatlarını yaşıyorlar. Denk gelebildiğiniz kadar eşlikçilik alırsınız. Duygusal olarak diğerlerinden yaşayacağınız hayal kırıklığının çoğunlukla sizinle alakalı olduğunu fark etmenizi isterim. Belki bunu ebeveynler, göçmen ebeveyn olmak başlığında daha uzun konuşabiliriz ama e, özellikle ebeveynlerin bunu çok yaşadığını fark ediyorum. Yani e, çocuklarının Türkiye ile olan bağı, çocuklarının Türkiye'deki akrabalarla, Türkiye'deki arkadaşlarıyla olan bağını o az vakitte çok kuvvetlendirmek istiyorlar ve orada çocuklarıyla geçirilecek vakit, arkadaşlarının, işte ailesinin vesaire çocuğunuzla geçireceği vakit sizin için çok anlamlı, çok değerli bir vakit olabilir. Mutlaka her dakikasının değerlendirilmesi gereken bir vakit olabilir. Fakat yaz sıcağında, günlük hayat akışında bu böyle olmuyor. Çocuğunuz bir kenarda belki ekranda vakit geçiriyor. İşte anneanne, babaanne, dede kendi işlerinde koşturuyor. İşte arkadaşlarınız belki hani daha çok kendi hayatlarıyla ilgileniyorlar. Dolayısıyla böyle bağı kuvvetlendireceğiz, hani orada güçlendireceğiz deyip yaza yüklediğiniz, Türkiye'de geçireceğiniz o kısıtlı vakte yüklediğiniz kocaman kocaman anlamları lütfen değerlendirin isterim. Bağ süreyen bir şeydir. Hani az zamanda çok yüklemeyle e, uzun süre gidecek bir şey değil ama az da olsa devam eden, ilerleyen ilişkilerle e, sürecek bir şey. O insanlar da aslında torunlarını e, ya da işte yeğenlerini her neyse çoğu zaman e, kısıtlı bir süre e, telefon ekranından görmeye ve oradan sohbet etmeye alışık insanlar. Bir araya fiziksel olarak geldiklerinde ne yapacaklarını, nasıl e, o durumu yöneteceklerini bilemiyor olabilirler. E, Siz burada nasıl bir aracı rol oynayabilirsiniz ve kendi beklentilerinizi nasıl yeniden değerlendirebilirsiniz? Buraya bakın isterim. İkinci maddemiz buydu. Göçmenlerin yaşadığı hayal kırıklıklarını konuştuk. Üçüncü maddemiz misafir olmak, bavul açmak, bavul kapamak, ev değiştirmek, yeniden bavul kapamak, misafirlikten misafirliğe geçmek, bu sürenin uzaması. Bu tabii ki herkes için aynı olmayabilir. Hani Türkiye'de belki yazın gittiğiniz bir tek bir ev olabilir ve o evde vakit geçiriyor olabilirsiniz.
Veya zaten orada da bir hani düzeniniz, eşyalarınız vesaire olabilir. Fakat hani standartta bavul topluyorsunuz, yazın gidiyorsunuz, işte diyelim ki kendi anne babanızı ziyarete gidiyorsunuz. O bavullar açılıyor, saçılıyor vesaire. Oraya hani bir kısım, bir haftalık neyse artık yerleşiyorsunuz. Sonra tekrar ev değiştirirken, başka bir ziyarete geçerken tekrar bavul topluyorsunuz vesaire. Yani bu aslında çok basit bir şey gibi gözüküyor. Ne var bunda diyebilirsiniz ama bunun uzadığını ve işte bir aya yayıldığını düşünün ve bu bir ay içerisinde çeşitli evlerde, çeşitli yollarda vesaire çoluk çocuk yazın vakit geçirdiğinizi düşünün. Hakikaten yıpratıcı bir şey. Sabrınızı, tahammül seviyenizi zorlayacak bir şey. Bunu nasıl kolaylaştırabilirsiniz bilmiyorum ama bunun da zorlayıcı bir faktör olduğunu burada geçirmek istedim ki hani ya ne var bunda, bundan da şikayet etmeyeyim diye kendinizi hani oradan yaşadığınız sorunlarla ilgili yargılamayın isterim. Çünkü zor olduğunu ben herkesten duyuyorum. Kendim de yaşıyorum. Zor, zor bir şeyden bahsediyoruz. Bir şekilde bir organizasyon gerekiyor. Bir planlama becerisi gerektiriyor. Dolayısıyla bu planlamayı sizin için en optimum şekilde nasıl yapabilirsiniz? Belki o yükü nasıl paylaşabilirsiniz eşinizle, partnerinizle, çocuklarınızla artık yaşlarına göre. Bu planlama yükünü de paylaşın. Tek başınıza yaşamayın isterim. Daha çok kadınlara hitap ediyorum. Çünkü bu nedense bavul hazırlama, bavul açma, bavul kapama işi kadınlara kalabiliyor. Lütfen bu yükü paylaşın. Belki her evde birkaç parça eşya bırakmak hani çok basit öneriler gibi gözükse de burada yine de paylaşmak istiyorum. Sizi hayatı kolaylaştıracak. Varsa bu konuda diğer göçmenlere tavsiyeleriniz aşağıya yazın da isterim ki hepimiz birbirimize destek olalım bu anlamda. Kolay bir şey değil. Fiziksel yükün artması, yaz sıcağında fiziksel yükün artması zihinsel tahammülümüzü, kapasitemizi de azaltan bir şey. Bazen ne bileyim ilişkileri zorlayan, çocuklarla, anne babamızla vesaire ilişkileri de zorlayan bir şey. Her evin kendine ait kuralları oluyor. Sizin evinizden farklı oluyor. Kimi ebeveyn, kimi misafir olduğunuz evin yerleşikleri daha titiz olabiliyor. Eşyaları konusunda daha hassas olabiliyor. Bu da sizi aslında o misafirlik tecrübesini de zorluyor. E, hani o hayallerle gittiğiniz, e, birlikte güzel vakit geçireceğiz diye e, duygusal yüklemelerle gittiğiniz o yaz tatili zihinsel, fiziksel bir zorlanmaya dönebiliyor. Hani bunu en kolaylaştıracak yöntem nedir bilmiyorum ama e, beklentileri konuşmak, karşılayamadığınız beklentileri konuşmak, tabii ki bu, bu insanların evlerine gidip hunharca davranmak, kendi e, düzeninizi yaratmak, yaşatmaktan bahsetmiyorum ama e, sizi zorlayan durumlar varsa buralarda açık iletişim kurmak anlamlı olur diye düşünüyorum. Umarım misafirlikleriniz güzel geçiyordur yaz aylarında. Beşinci maddede aslında yazın nerede olursanız olun herkesin bir miktar sosyal medya dolayısıyla girdiği bu fearofmissingout, yani kaçırma korkusu, kaçırma kaygısından bahsedeceğim. Bu kaygının göçmenlerde biraz daha fazla olduğunu belki söyleyebilirim. Kendi gözlemlerime dayanarak söylüyorum. Neden? Çünkü az önce bahsettiğim gibi Kış boyu bazı listeler yapılıyor. Yani şu restorana giderim, işte buradan işte bir şeyler siz orada değilken e, popülerleşiyor, yaygınlaşıyor, meşhur oluyor. Onu denemek istiyorsunuz. İşte bazı ne bileyim belki tiyatrolara, e, bazı filmlere vesaire gitmek istiyorsunuz. Bazı konserleri kaçırmamak istiyorsunuz. Yani bir Türkiye'deki sosyal hayatı özlediğiniz de bir süreç yaşadığınız için e, yurt dışındayken az vakte hem sosyal kültürel etkinliklere dair bir sürü e, talep, beklenti e, yığıyorsunuz. Hem de işte ne bileyim ben her gidişimde bir kitap listesiyle gidiyorum. Almak istediklerim oluyor. Bazen bir yerde bulamıyorum, başka bir yere bakıyorum. Bazen internetten sipariş gerekiyor. E, gıda alışverişi yapıyor olabilirsiniz. Hani artık ben bunu pek yapmıyorum ama yapıyor olabilirsiniz. Kıyafet alışverişi yapıyor olabilirsiniz. Orada kullandığınız, özlediğiniz eşyalar olabilir. E, fakat bunların hepsinin çok zihin yükü oluşturduğunu ve planlama gerektirdiğini yine unutmamak lazım. Ve kaçırma kaygısı, yani hem insanlarla görüşmeyi kaçırma, hem e, sosyal kültürel aktiviteleri kaçırma, hem herkesin gittiği o restorana gitmeyi kaçırma, hem en az Ege'de işte üç beş gün yaz tatili denize girme aktivitesini kaçırma. Bu kaçırma kaygısıyla dolu bir süreç olduğunu e, fark etmek. İnsanlar çünkü fotoğraflar paylaşıyor. Köye giden var, işte deniz kenarına giden var, ailesiyle yazlığa giden var. E, bir sürü farklı şey görüyorsunuz ve göçmen olarak da böyle yoğun bir şekilde az vakte bunları sığdırmaya çalışıyorsunuz. Eğer hani Hollanda gibi sağlık sisteminin çok da iyi olmadığı, size çok iyi hizmet vermediği bir ülkede yaşıyorsanız Türkiye ziyaretlerinde bir de o sağlık işleri ekleniyor. Şu doktora da gidilsin, bu kontrolde yapılsın vesaire. Bunlar da zaman alıyor. Tabii ki zaman içerisinde yine deneyimle çok öğrendiğim şeyler oldu benim. Mesela bazı şeyleri artık taşımıyorum. İşte kuaföre gitmek gibi vesaire. Çünkü hani yaşadığın yerde kurmadığın zaman o düzeni hayat çok zorlaşıyor. İşte terziye bir kıyafet verecek vermiyorsanız, bunu Türkiye'ye taşıyorsanız, kuaförü Türkiye'ye taşıyorsanız, yani o aslında bakım değil mi? Bunlar hayatta hem kişisel bakım hem eşyalarımızın bakımı. O bakım meselesini de oraya taşıdığınızda kimi zaman yapılacak bürokratik işler oluyor. İşte yeni ehliyet geldi. Mesela biz yurt dışındayken gittik onu değiştirdik vesaire. Bunların hepsini üst üste üst üste biriktirdiğinizde çok fazla iş birikiyor. Lütfen bunu yapmayın. Taşıyabildiğiniz her işi daha pahalı da olsa inanın orada harcayacağınız zaman, ulaşım zorluğu vesaire o yükleri bir araya topladığınızda bunun da size bir masrafı var. Görünmeyen bir masrafı var. Daha pahalı da olsa, daha iyi hizmet almıyor da olsanız, sizi çok zorlamıyorsa, sizin konforunuzu çok kaçırmıyorsa lütfen bazı şeyleri yaşadığınız ülkeye taşıyın ki Türkiye'de geçirdiğiniz vakit biraz daha konforlu, biraz daha rahat, biraz daha esnek geçebilsin. Sıkışık ve kaçırma korkusuyla, bir şeyleri yetiştirme telaşıyla geçtiğinde e, bu tatil olmuyor. Bu aslında belki kış döneminden bile yoğun, Döndüğünüzde dinlenmeyi gerektiren bir aktiviteye dönüşüyor ve sürekli bir yapılacak işler listesini tamamlama macerasına dönüşüyor. Buraya dikkat etmenizi isterim. Eğer özellikle yeni göçtüyseniz ilk yıllardan itibaren buraları düzenliyor olmak sizi çok daha rahat ettirecektir diye düşünüyorum. Evet, geldik son maddeye. Son madde biraz daha duygusal bir madde. Yani burası biraz böyle tartışmalı da konu ama göçmen olarak aslında gittiğinizde böyle bir hafta iki haftayı geçtiğinde artık gündelik hayatı gittiğiniz yerde, Türkiye'de işte gittiğiniz evde yaşıyor oluyorsunuz. Ve gündelik hayatı yaşarken de böyle ister istemez kıyaslamalar oluyor. Yurt dışındaki konforsuz olan şeyler bazen orada daha konforlu oluyor. Yurt dışında konforlu olan şeyler bazen orada daha zor oluyor. Değişiyor. Yani illa bir taraf diğerinden iyi diyemeyeceğim. İster istemez bir kıyas olduğu için bir yandan da bir şeyleri de kaçırdığınız için, çünkü zaman içerisinde değişiyor. İşte ne bileyim yemek siparişi verdiğimiz sistem değişiyor, taksi çağırdığımız sistem değişiyor. Yani aslında uzun süredir göçmen olduğunuzda gittiğinizde çok fazla oh be bildiğim yere döndüm hissiyatından ziyade öğrenmenizi, alışmanızı, fark etmenizi gerektirecek bir takım değişiklikler oluyor. Bu değişiklikler bazen fiziksel değişiklikler oluyor. Yani semt değişiyor, bina değişiyor, yeni bir şey dikiliyor vesaire, yollar değişiyor. Ve Türkiye'de çok hızlı değişiyor. Belki küçük yerlerde, tatil yerlerinde olmayabilir. Fakat büyük şehire gidiyorsanız bunu mutlaka fark edersiniz. Gündelik hayatınızın yurt dışındaki halinden çok farklı Türkiye'deki hali. İşte daha fazla trafik var, belki biraz daha stres var, daha sıcak, ulaşım sizi zorluyor olabilir vesaire. Mesela bu eksi tarafları var. Artı tarafları var. Bazen hizmet alımı daha kolay, bazı işleri halletmek daha kolay vesaire. Yani artıları eksileri kıyaslama derken zihin sürekli aslında bir böyle artısı eksisi bir hesaplarla gidiyor. Herkesin zihni aynı olmayabilir tabii ki ama artık sizin hayatınızdan farklı bir şey yaşanıyor ya orada. O onu fark ediyor olmak, onu hissediyor olmak, bunu paylaşıyor olmak. Ya bunlar Hollanda'da siz bunu nasıl yapıyorsunuz? İşte aa, biz Hollanda'da bunu şöyle yapıyoruz. Siz işte Türkiye'de artık buradan mı sipariş veriyorsunuz? Yani bu diyalogların dönüyor olması bir yandan tabii ki anlaşılmış hissettiriyor. Bir yandan sizin gerçekliğinizin bir parçası. Fakat bir yandan da ya aslında ben artık çok da buralı değilim mi de hissettiriyor. Bu böyle alttan dipten giden bir e, duygusal e, hüznü, e, belki yas sürecini beraberinde getiriyor ve sosyal izolasyonu bazen beraberinde getiriyor. Çünkü e, mesela arkadaşlarla buluşuyorsunuz, onlar yeni, popüler, o, o an gündemde olan bir şeyden bahsediyor olabiliyorlar. Fakat siz belki Türkiye gündemini o kadar takip etmiyorsanız, gerçi bunu da çok az göçmende gördüm ama E, orayı kaçırıyor olabilirsiniz. Yeni açılmış bir yerden bahsediyorlar, siz bilmiyor olabilirsiniz. Kullandıkları, sıkça kullandıkları application'dan, işte Türkiye'de meşhur olan bir influencer'dan, yani her neyse, fakat orada dönen e, sosyal interaksiyonu da kaçırdığınızı bazen fark ediyorsunuz. Ve bu farkındalığın kendisi bir yas sürecinin parçası aslında. Hani bunu dramatize ederek söylemiyorum ama yaşadığınız böyle bir duygu varsa, ya ben neden e, keyifli masalardan hüzünle bazen kalkıyorum diye düşünüyorsanız buradan kaynaklı olabilir. Buraya bir bakın isterim. Kıyas bazen ya evet hani iyi ki göç ettik. Bizim içinde bulunduğumuz gündelik hayat daha konforlu, daha rahat. E, bizim işte ne bileyim ekonomik erişimimiz daha konforlu, daha rahat e, diye olabilir. Yani iyisiyle de kıyas var tabii ki, sadece kayıpları ve yasları konuşmuyoruz. Fakat böyle artısıyla eksisiyle duygusal bir roller coaster'a dönüşüyor bazen. Bazen çok iyi hissediyorsunuz verdiğiniz kararla ilgili. Bazen biraz hüzünlü hissediyorsunuz. Mümkün değil tabii ki. Yani gittiniz artık başka bir gerçekliğiniz, başka bir hayatınız var. Artık yurt dışında yaşıyorsunuz. Tabii ki oradaki gündelik hayatı kaçıracaksınız. Tabii ki arkadaşlıklar ilerleyecek. Siz biraz dışında kalacaksınız. Mümkün değil kaçırmamak. Fakat kaçırmanın, e, kaçırmayı belki hani teoride kabul ediyoruz da pratikte onunla tatillerde karşılaşıyoruz ya. İşte bu biraz hüzün doğuruyor. Burayı da fark edin isterim. E, Bu da son maddemiz olsun. Çok işim var. Bavul toplayacağım. E, Sonra gideceğim. Bavul açacağım. Sonra tekrar bavul kapatacağım. Bir daha açacağım. E, Bu işleri biliyorsunuz siz de diye tahmin ediyorum. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkürler. Umarım bu videoda hani ihtiyacı olanlara ulaşır. Varsa göçmen arkadaşlarınız belki ihtiyacı olan, yaz tatiline gitmiş olan gönderebilirsiniz. Ee, az kaldı. Yaklaşık işte bazen Ağustos ortasında, bazen Ağustos sonunda okullar açılıyor oluyor, izinden dönülüyor. Tatilinizin tadını çıkartın. Esnek, keyifli, konforlu, güzel bir yaz diliyorum. Duygusal iniş çıkışlarınızın daha stabilize olduğu, daha kendinizi iyi hissettiğiniz güzel bir yaz diliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve süper teşekkür göndermeyi unutmayın. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.